Arkası yarın.
Uyuyan Kasalar 1. Bölüm. Radyoya uyarlayan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Seslendirme Yönetmeni Yaşar Özdemir. Ses kayıt ve montaj Muhittin Yaygıngöl. Program Yönetmeni Bahattin Apak.
Saat kaç oldu komiserim?
Niye soruyorsun Es? Daha nöbetin bitmesine 6 saat var. Esneyip durma karşımda. Benim de uykumu getiriyorsun.
Elimde değil komiserim, ne yapayım? Birden uyku bastırdı işte. Gecede maşallah pek sakin geçiyor.
Ne olsun istiyordun yani? Milletin birbirini öldürmesini, hırsızların onun bunun evini soymasını mı bekliyorsun?
Yok canım, onu söylemek istemedim. Elbette asayiş yerinde olsun. Yani demek istediğim... Polis memuru Hes, buyurun efendim.
Ben Harry Browning Hess.
Buyurun Bay Browning.
Komiser Terrell orada mı?
Burada.
Verir misin?
Tabii. Komiserim, La Coquille restoranının sahibi Bay Browning sizinle görüşmek istiyor.
Bu saatte mi? Allah Allah. Ver bakalım.
Buyurun.
Hayrola Bay Browning?
Terrell, kollarımın arasında bir kadın cesedi var dostum. Acele gelip kurtar beni bundan.
Ne? Ciddi misiniz?
Siz bu gibi şeylere alışkınsınız belki ama benim için çok tatsız bir şey. Bu olayın yayılmasına taraftar değilim. Beni anlıyorsunuz değil mi? Eğer gazeteciler işe burunlarını sokarlarsa bana pahalıya oturur bu.
Anlaşıldı. Hiç endişelenmeyin. Hemen geliyorum. Ha, bu arada hiçbir şeye dokunulmasın. Kahrolsun. Yerin dibine batsın.
Ne oldu komiserim?
Ne şom ağzım varmış. Daha birkaç dakika öncesine kadar trafik kazası bile yoktu. Şimdi ise bir kadın ölüsü var. Kalk hadi. Olay yerine gidiyoruz. La Coquille'de bir kadın cesedi. Çok ilginç. Orası cesetlerin uğrayabileceği cinsten bir yer değildir. Sen hiç gittin mi oraya?
Aldığım bu maaşla mı? Bırakın La Coquille gibi lüks bir restoranı, sosis yemek için büfeye bile zor gidiyoruz komiserim. Acaba cinayet mi dersiniz? Belki de değildir. Kadın eceliyle falan ölmüştür.
Hı hı, haklısın. Ortada bir cinayet olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Sen işi bana bırak. Browning'in kudretli dostları vardır.
Nasıl isterseniz.
Evet, ceset nerede Bay Browning?
Ha, geldiniz mi Terrell? Moralim çok bozuk dostum. Benim restoranımda böyle şeyler olmasından hiç hoşlanmam. Ceset son locanın içinde. Gelin benimle. İşte.
Hess, yaşayıp yaşamadığına bir bak.
Ben baktım. Vücudu buz gibi.
Evet, kadın ölmüş komiserim.
Eğer gazeteciler olayı duyup da parmaklarına dolarsa buradaki işlerim mahvolur. Hemen götürün bu cesedi. Morgda ne isterseniz yaparsınız.
Bakın, fotoğraflarını çekmeden onu buradan kıpırdatmamıza imkan yok Bay Browning. Belli mi olur? Belki de bir cinayete kurban gitmiştir.
Bu da ne demek oluyor? Burayı sıradan bir lokanta mı sandınız?
Paniğe gerek yok Browning. Ortada bir ölü var. Yardımcım haklı. Kadın eceliyle mi öldü, intihar mı etti yoksa cinayete mi kurban gitti bilmemiz lazım.
Saçmalamayın. İntihar olduğu ortada. Kadının eroinin dozunu kaçırmış olmasından dolayı ölmüş olduğu apaçık ortada. Bunu anlamak için illa da polis olmaya lüzum yok. Hemen şimdi kaldırmanızı istiyorum onu buradan.
Komiserim, bakın yerde bir şırınga var. Bay Browning haklı galiba. Ayrıca kadının kollarında da iğne izleri var.
Eroinman diyorum size. Baksanıza derisi morarmış, göz bebekleri nasıl irileşmiş.
Haklı olabilirsiniz ama yine de bir cinayet olabilir. Bu şırınga başkasının da olabilir.
Bakın buradayken hiç kimse yaklaşmadı ona. Rica ederim götürün onu.
Bir intihar olduğunu ispatlayacak delil bulunmadıkça her intihara bir cinayet nazarıyla bakılır. Üzgünüm Bay Browning ama farklı bir işlem yapamayız.
Ne olacak peki? Bu cesedi sabaha kadar burada mı tutacaksınız? Ya gazetecinin biri gelir, rezil oluruz. Bakın burası sıradan bir restoran değil. Bütün sosyete, iş adamları, siyaset adamları hep burada yer yemeklerini. Burada birinin öldüğünü duyarlarsa hapı yutarım ben.
Merak etmeyin. Buraya gelmeden önce mahal yeri inceleme ekibine haber verdik. Gelip parmak izlerini alsınlar, sonra cesedi kaldıracağız buradan.
Pekala, pekala. Yalnız ne yapacaksanız hemen yapın lütfen.
Kadını tanıyor musunuz Bay Browning?
Nereden tanıyacağım? Benim böyle eroinman bir kadınla işim olmaz.
Hess, şu sarı işlemeli el çantası kadının olmalı. İçine bir bak bakalım.
Peki efendim. Ah, komiserim, çantanın içinde bir zarf var. Vay canına. Üzerinde polislere yazıyor.
Aç öyleyse. Ne yazıyor anlayalım.
Peki efendim. Seaview Bulvarı 247 numaraya geliniz. Orada bir ceset bulacaksınız. Bir takım üzücü olayları önlemek için yok olmayı tercih ediyorum. Muriel Marsh Devon. Not anahtar paspasın altındadır.
İlginç. İntihar etmeden önce birini öldürmüş galiba.
Ne yapacağız komiserim?
Kağıtta yazılan adrese git bak bakalım. Ben burada kalırım.
Peki efendim.
Gördünüz işte, kadın intihar etmiş. Daha neyi merak ediyorsunuz?
Ortada bir ölü var Bay Browning. İlk bakışta intihar gibi görünüyor. Ama biz buna benzer çok olay gördük. Bazıları sonradan cinayet çıktı. Heh, inceleme ekibi de geldi işte.
Ceset nerede Terrell?
Burada locanın içinde doktor.
Evet, bir muayene edeyim bakayım.
Yerdeki şırınga hep burada mıydı?
Evet.
Kollarına dikkat ediyor musun komiser? İğneden delik deşik olmuş.
Vücudunda delici, kesici izler var mı? Yani kurşun yarası ya da bıçak yarası gibi.
Hayır, her şey çok açık. Fazla eroinden ölmüş bu kadın. Otopside kanında bol miktarda eroin bulacağımdan eminim. Ama uyuşturucu biri mi verdi yoksa kendi mi aldı onu bilemiyorum.
Kim verecek canım? Bakın burası katillerin barındığı bir mekan değil. Belli ki locaya girip eroini kendi kendine yapmış.
Cesedi kim buldu Bay Browning?
Edris Tiki.
Şu cüce garson mu?
Evet. Zenginleri de anlamıyorum. Nedense bütün siparişlerini bu 1 metrelik herife veriyorlar. Dalga geçmek için herhalde.
Onunla konuşabilir miyim?
Tabii şimdi yollarım. Ve şu cesedi de buradan bir an evvel götürürseniz sevinirim.
Muayene bitti. Çocuklar cesedi ambulansa koyun.
Gel bakalım Tiki. Komiser seninle konuşmak istiyor.
Tabii patron. Buyurun komiserim.
Cesedi siz bulmuşsunuz öyle mi Tiki?
Evet efendim.
Oturduğun yerin adresini söyler misin?
Batı Caddesi numara 24, Seacombe.
Kadın kaçta geldi buraya?
Tam 11'i 8 geçe.
Oo, dakik olmak buna derler işte. Nasıl biliyorsun bunları böyle dakikası dakikasına?
Benim bir saatim var efendim, ona bakıyorum.
Hı hı. Kadın bu locayı daha önceden kapatmış mıydı?
Hayır, vakit çok geçti. Hemen hemen bütün müşteriler barı terk etmiş, lokantaya geçmişlerdi. Boş yer çoktu.
Durumunda gayri tabilik var mıydı?
Hayır, normaldi.
Kadın yalnız mıydı?
Evet.
Bu kadının servisini sen mi yaptın?
Evet efendim.
Peki girer girmez ne yaptı?
Gitti oraya oturdu. Kendisine birini bekleyip beklemediğini sordum. Bana kimseyi beklemediğini söyledi. Bir viski istedi, viski getirdim ve bir daha kendisiyle meşgul olmadım.
Hı hı. Sonra ne oldu?
İçki servisi için lokantaya indim. Tekrar yukarı çıktığımda locanın kapısının kapalı olduğunu fark ettim. Barmene kadının yanına herhangi birinin girip girmediğini sordum. Hala yalnız olduğunu söyledi. Yalnız kalmaya ihtiyacı olduğunu düşündüm ve yanına gidip kendisini rahatsız etmek istemedim.
Peki sonra?
Barı 2.30'a doğru kapatırız. Barda kimse kalmayınca kendisine hesabı götürmek istedim. Kapı hala kapalı duruyordu. Seslendim, cevap vermeyince kapıyı açtığım zaman onu bu vaziyette buldum.
Burada bulunduğu 3,5 saat içinde onunla hiç meşgul olmadın mı?
Hayır, mutfakta çalıştım. Bu gece iş çoktu. Biliyorsunuz ayrıca bulaşıkçılık da yapıyorum. Yıkanacak bir sürü bulaşık vardı.
Görüyorsunuz işte komiser. Kadın intihar etmiş. Ben gidebilir miyim? Vakit çok geç oldu.
Tabii, bizim de işimiz fazla uzun sürmez zaten.
İyi geceler.
Komiser, biraz evvel bana kadının halinde bir anormallik görüp görmediğimi sordunuz ya. Size gerçeği söyleyememiştim efendim.
Neden?
İşimden olmak istemiyordum. Patron dinliyordu. Eğer size gerçeği söylemiş olsaydım beni kapı dışarı ederdi.
Gerçeği şimdi söylersen seni sepetlemeyeceğini nereden biliyorsun?
Eğer siz ona bir şey söylemezseniz onun da haberi olmayacak demektir.
Pekala, söylediklerin aramızda kalacak. Demek kadın normal görünmüyordu, he?
Hayır efendim. Onu görür görmez işlerin yolunda gitmediğini anladım. Bir ölü gibi solgundu ve titriyordu. Böyle olduğu zamanlar bir kriz geçireceğini, bağırıp çağıracağını, rezalet çıkaracağını biliyordum. Onun için onu bu locaya getirdim. Bir bardak viski verdim ve perdeyi çektim. Herkesin gözünden uzak olsun istedim. Patron bu gibi sahnelerden pek hoşlanmaz efendim.
O halde sen kadını tanıyorsun.
Evet, tanıyorum efendim. Aynı binada oturuyoruz. Dairesi benim dairemin tam karşısında.
Bunu daha evvelden söyleyemez miydin ha?
Sormadınız ki. Hem tekrar söyleyeyim ki patron beni dinliyordu. Eğer onu tanıdığımı öğrenir ve onu locaya götürdüğümü anlarsa soluğu kapının önünde alırdım efendim. Bundan hiç şüpheniz olmasın.
Onun hakkında ne biliyorsun?
Eroinman ve o biçim bir kadındı. 8 seneden beri tanırım kendisini.
Senin iyi dostundu demek istiyorsun.
Bu tip kadınlarla dostluğumdan neyi kastettiğinizi anlamadım efendim.
Ona zengin müşteriler düşürüyordun. O da sana müteşekkirdi, değil mi? Öyle değil mi Tiki?
Sadece dairelerimiz aynı merdiven sağlığında bulunuyordu. Zaman zaman gevezelik ediyorduk. O da beni ucube buluyor olmalıydı. Zaten herkes de aynı tesiri yapıyorum. Ama onunla arkadaşlık ediyorum diye beni kadın satıcısı yerine koymayın lütfen.
Pekala. Sana nelerden bahsederdi?
Bir sürü şeyden. Kocasından, kızından, aşıklarından, hayatından. Daha ne bileyim bir sürü şeylerden işte.
Evli miydi?
Evet.
Affedersiniz komiser.
Görüyorsunuz, meşgulüm.
Sizi telefondan istiyorlar efendim.
Tamam. Ben gelinceye kadar bir yere ayrılma Tiki. Seninle henüz işim bitmedi. Alo?
Ha, ben Hes komiserim. Kadının evinden arıyorum.
Bir şey bulabildin mi Es?
Evet, kadının mektupta bahsettiği herifi buldum. Vücudunda 5 kurşun deliği var. Buraya gelseniz iyi olur.
<sighs> Desene bu akşam yine yatak yüzü görmeyeceğiz.
Öyle görünüyor efendim. Ben sizi burada bekliyorum.
Tamam. Şu cüce garsonun sorgusunu bitireyim, hemen geliyorum. Doktor hala burada. Gelirken onu da getireceğim.
Peki komiserim.
Tamam Edris, gidebilirsin. Daha sonra tekrar görüşeceğiz.
Peki komiserim.
Komiserim, işimiz bitti, biz de gidiyoruz.
Üzgünüm ama ikinci bir cesedimiz daha var doktor. Şimdi Es telefonda haber verdi.
Bu ne ya? Hiç uyuyamayacak mıyız?
Sanki uyumaya ihtiyacımız var. Bizler insanüstü varlıklarız, bilmiyor musun?
Peki yeni ceset kime ait?
Adını bilmiyorum ama bir erkekmiş. Biri 5 kurşunla kalbura çevirmiş.
Nerede olmuş?
Kadının evinde.
Bu eroinci kadının evinde mi?
Evet, sanırım kadın vurmuş o herifi. Çantasından bize yazılmış bir mektup çıktı. Bununla ilgili bir şey yazmıştı.
Sen bir şeyler öğrenebildin mi kadınla ilgili?
Cüce onu tanıyormuş. Sadece eroinman değil, aynı zamanda fahişeymiş. Duyulursa sen seyret Browning'in halini.
Neyse gidelim de şu cesedi görelim.
Tom, işiniz bitti mi?
Bitti komiserim. Gerekli parmak izlerini aldık.
İyi, ekibini al, başka bir yere gidiyoruz.
Başka bir olay daha mı var?
Evet, kadının evine. Orada kurşunlanmış bir ceset varmış. Hemen ekibini topla.
Peki efendim.
Uyuyan Kasalar adlı oyunun birinci bölümünü dinlediniz. İkinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.